Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Riken Bob'un finaline kadar gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Sesi de ayarladım arkadaşlar. Bunun şu sonuncu ev ya. Arkadaşlar hemen şununla oynayalım. Riken Bob. Arkadaşlar kaçıncı bölüm ben de unuttum. Bu ev, bu evden zor oluyor birazcık. Almamız eşyaları. Ya bak şuraya direkt anahtarsız giremiyoruz. İlla arkadaşlar beni uğraştıracak sizi. Kaçamıyorum ben çünkü zaten de. Anahtar. Bu şimdi arkadaşlar sessiz olun. Arkadaşlar geliyor mu? Harbi geliyor peşimden. Tamam bu beni korur arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel. Bak kapıyı açtım. Gel. Gel bu. Tamam arkadaşlar getirdim. Gel. Şimdi buradan arkadaşlar. Gel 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 gel. Şimdi biz burada bir şey yapacağız arkadaşlar demek ki. Köpüşto gel bakalım köpüşto. Gel. Köpüşto. İstediğin gel gel. Hadi. Kaçalım. Tam bunu yakalanmayalım tamam mı? Kaç hocam kaç. Korumam. Gel gel gel. Kilit yok. Köpek sessiz. Şu an ben kaçar. Tamam ama faz ama polis bizi görmedi. Ya yakalamışız. Süresini yaptık ilk defa. Gerçi ilk defa değil de. Tamam ilk defa değil, tamam tamam. Bakalım şimdi son iki ev. Arkadaşlar son iki ev. Finalime gidiyoruz yoksa. Şimdi bu oldu mu? Ya. Yahu. Durmak istiyorsun.
Oyun güzel <laughs> değilmiş. Tamam tamam güzeldi. Ama belki birinci olmayacak değil mi? Videoda kötü çıkıyor ondan sonra. Güzel olur, böyle olur musun? Tuttuğum gibi olsun mu? Arkadaşlar ben ya ben öyle oynamayacağım. Ben böyle mi yürüyeceğim? Arkadaşlar bu düzelmiyor. Evet böyle oynayalım. Çok ters. Arkadaşlar bu bana hiç alışkın değilim. Ya. Oyunu durdular. Ya arkadaşlar oyunu düzelteyim. Aha düzelttim ya. İşte bu. Bu evde hiçbir şey yok. Bakın. Ne saklan? Ne olacak buraya saklanınca? Koşu koşu oraya mı saklanacağız? Bir, bir şey yapacağız. Ya. Lan köpek uyan uyan. Ben geldim. Bu ısırmaz değil mi? Isırmaz değil mi? Isırmaz, ısırmaz. Köpek. Koş koş Allah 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 Allah. Koş köpek. Niye kapı açık acaba? Hırsız mı gördün sen yine? Hiç görmesin. Bak burada hiç kimse yok ama arkadaşlar yani. Hmm, hiçbir şey anlayamıyorum. <laughs> Neyse. Şimdi gitsin de. Rahat ol, rahat ol. Rahat. Ama sessiz ol, tamam mı? Çok havlıyorsun sen. Yahu. Köpek sen. Sen var ya. Çok havlu. Hav havsın. Gel. Bak yine geldi. Buradayım ya. Buradayım. Buradayım. Arkandayım. Arkandayım. Kapıyı kapatayım. Acaba nasıl kapandı? Acaba nasıl açılıyor? Hav hav dedi. Belli etmeyin. Uy. Uy. Hey. Köpek.
Nasıl yakaladım? Ne tamam. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Hoşçakalın, bay bay. Harbi bıktım bu oyundan. Hoşçakalın, bay bay.